Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu video biraz üzünlü olacak. Biraz benim için cidden çekmek istemediğim bir video olacak. Dışarıdan çocuk çoluk sesleri geliyor. Oysa ki saat 22.14. Ama olsun artık bu videoyu çekmek zorundayım. Saat 10'da da dışarıda çocuğun ne işi var? İnanın ben de bilmiyorum. Neyse biz konumuza geçelim. Instagram'dan 1-2 gün önce duyurmuştum. Scely hesabım satıldı arkadaşlar. Şurada resmini gördüğünüz benim kendi kişisel hesabım, yaklaşık 3 yıldır kullanıyordum. Ben bu hesabı sezon 3'te açmıştım. Sezon 3'te ben lise 1'e gidiyordum. Sınıfta kaldım. Sınıf tekrarı lise 1'dim. O zaman açmıştım. İkinci sene 9. sınıfa başladım. Yani ikinci sene 9. sınıf okurken açmıştım ben bu hesabı. Liseden mezun oldum. Üniversite sınavına gireceğim. Cumartesi günü. Cumartesi pazar AYT, TYT var. İki gün sonra üniversite sınavına gireceğim. Yani bu hesap benimle beraber 3 sene arkadaşlar oynanmış oldu. Bir sene banlı kaldı. 2 sene sürekli oynamış oldum. Bir sene banının açılmasını bekledim hesabın. Bu hesapta benim emeğim çok fazlaydı. Çok fazla emek verdim. Benim Scely olmamı sağladı. Benim YouTube'daki buralara gelmemi sağladı. Belki de bu hesap sizin beni tanıma sebebiniz oldu. Bu hesapla çok şey başardık. Türkiye'de kazanma serisinin rekorunu kırdık. Türkiye'de 124 maç başka kazanmış bir hesap yoktu. Bu hesapta 124 maç dereceli de kaybetmeme serisi vardı. Bu hesapla yıllar boyu Fanny Global ilk ondan düşmedik. Yeri geldi Türkiye 1 olduk. Yeri geldi Türkiye 2 olduk. Ama hiçbir zaman dünya ondan düşmedik. Bu hesapta çok fazla başarı yaptık. Biri geldi Hayabusa'yı bile globale soktuk. Yeri geldi Claude'u ilk 100'e soktuk. Oynamadığım halde. Yeri geldi Chu'yu TR sıralamasına soktuk. Yani bayağı şeyler başardık. 17.000 abone yaptık. YouTube'da 17.500 olduk. Artık yani her şeyin bir sonu olduğu gibi biliyorsunuz ki her şey bir yerde biter gider. Bu hesabı da işte geçen gün bana yazdılar. Dediler ki işte hesabını satın almak istiyorum dedi bana birisi Facebook'tan. Ben de böyle sürekli mesaj geldiği için pek ciddiye almadım ki ben bu hesabı ilk günden Mystic 5 yapmıştım. İkinci günden Mystic 4 yapmıştım. Yani sezon başladı. İlk gün Mystic 5 oldu. İkinci gün Mystic 4 oldu bu hesap. Ondan sonra zaten bir gün sınava çalışıyorum diye oyuna girmedim. Ki bundan önceki videoda söylemiştim. İki günde hesabı Epic'ten Mystic 4'e kadar kasmıştım. Çok güzel emek vermiştim hesaba. Olsun. Şimdi herkes merak ediyor ne kadar gitti. 3200 liraya sattım arkadaşlar hesabı. Satmayı düşünmüyordum ancak adam bana dedi ki bana bir fiyat söyle ben alacağım dedi. 3200 dedim, direkt alıyorum dedi. Ben de sattım.
3200 lira gerçekten benim için güzel bir para. Zaten Türkiye'de çoğu global hesap 2000-2500 liradan satıldı. Benim hesabım ortalama üstünde değil aslında, tam değerinde gitti ancak Türkiye'de 3200 lira kimse bu hesaba veremez diyorlardı. Çünkü asgari ücret belli, insanların aldığı maaş belli. 3200 liraya satmış oldum. Önce hesabın parasını aldım. Sonra hesabı devrettim. Çıkarken de bayağı üzülmüştüm. Yapacak bir şey yok. Ondan sonra ben sizi tabi videolardan mahrum bırakmamak için gittim kendime bu hesabı satın aldım. 170 lira verdim. 25 lira da isim değiştirmesine verdim. Yani toplam 200 liraya falan bu hesabı satın aldım. Bundan sonra bu hesaptan devam edeceğim. 2712 toplam oyunu, 72 toplam kazanma oranı var. Neden bu hesabı tercih ettim? Maç sayısı çok düşük arkadaşlar. 469 maç Cyclops 83.4 oranı var. İşte 450 maç Grock 81 oranı var. Harley 150 maç 60 72 oran. Akai 130 maç 60 71 oran. İşte Ghost'un kostümü var 65 oranda. Chou'su 65 oranda. Angel 60 76 oranda. Leslie 78. Hesabı bayağı bir araştırdım. Hani oranları, maç sayıları düşük olduğu için oranlar çok kolay toplanır. Ben bu hesaba oturup şöyle 6 ay falan oynasam LoL Mobile çıkana kadar toplam oranın 85'i mesela 5000 maçta 85 oran yapar. Şu tüm raidleri de 85'in üzerine çekerim zaten. 52 maç Fanny 42 oran var. Bu benim için hiç sıkıntı değil. Maç sayısı düşük. Bu Fanny 500 maçta 80 küsur oranı çok rahat çıkar. Hesabın tank amblemi full, suikastçısı full, büyücüsü full, desteği de 59. Ben şimdi buna savaşçı amblem kasacağım. Önce şu 27.000 SP var. Şuradan yeni şampiyon açacağım ki benim diğer hesapta ben yeni şampiyonu globale kasmaya başlamıştım. Bu hesapla 15 maç attım. %92 kazanma oranım vardı. Sonra direkt hesabı sattım. O yüzden kardeşim balkona topu vuruyor. Zeynep şu topu bir bıraksana. Topu bırak topu. Balkonda topla oynuyor ya, neyse. Öyle arkadaşlar. Hani haberiniz olsun istedim. Benim diğer hesabın ID'sinden şöyle size göstereceğim. Hakan Afşar isimli abimize sattık. Kendisi uzman çavuş asker. Hesabı alır almaz zaten direkt Ghost'un Legend çekmiş. <laughs> Ghost'un Legend'ı ben alacaktım. Büyü puanı azdı böyle. Şuradan göstereyim. Direkt Ghost'un Legend'ı çekmiş abi hesaba. Olsun. Bu hesabı emek verdik, yaptık, bir şeyler ettik. Zaten LoL Mobile çıkacak. Hesabı mezara götüremeyeceğiz sonuçta. Bundan sonra arkadaşlar bu hesabı oynayacağım. Bu hesabın da savaşçı amblemini 45-50 yaptıktan sonra bu hesapta Fanny kasmaya başlarız. Şimdilik bir 20 maç falan attım hesapta. Zaten aldığımda 10 maç %40 oranı vardı. Biraz toplamaya çalıştım. Topladığım kadar işte topladım biraz, 60 orana kadar çıktı.
Ondan sonra biraz oynadım falan. 60 orandan ben bunu 80 orana bir 50 maçta falan çekerim. Bundan sonra bu hesapta olacağım. Sizi de bilgilendirmek istedim. Bilgilendirme videosu olsun. Yarın direkt gameplay videosu gelir zaten bir tane funny. Büyük ihtimal troll video atarım. Hadi kendinize iyi bakın. Görüşürüz.